Bağlantılarla çalıştıktan sonra sayfalara geçiyoruz. Sayfalarda çalışmak çok kolay. Düzenle dediğim zaman karşımda varsayılan sayfalarım var. Şu anda olan sayfalarım. Yeni sayfa ekle diyerek yeni sayfa ekleyebiliyoruz. Sayfalar genellikle üst tarafta sıralanıyorlar. Postlarımız, yazılarımız da alt sol tarafta ya da temaya göre değişmekle birlikte sayfamızın ana içerik kısmında yer alıyorlar. Sayfalarımızdan farklı yerde bulunuyorlar. Biz yeni bir sayfa ekleyeceğiz. Buna da iletişim diyeceğiz. İletişim bilgilerini de girip R C Eğitim blogundan alacağız. İletişim diyorum R C Eğitim blogunda. Bizim iletişim bilgilerimizi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da kalıcı bağlantıyı düzenle diyorum. İletişim diyorum. R C Eğitim iletişim olarak kalıcı bağlantımı değiştiriyorum. Net Bilgi Paylaş sitesindeki iletişimin R C Eğitimle ilgili olduğu belli olmasını istiyorum. Yayımla dedim. Yayımla dedikten sonra sayfamı güncelliyorum. İletişim sayfası karşıma geldi. Şimdi iletişim sayfasında bir tane eklentimiz var. Bu eklentiyi ekleyeceğiz. Yeni ekle diyorum. Yeni ekledikten sonra da contact form ekleyeceğim. Buraya terim olarak contact yazıyorum. Eklentilerde ara diyorum. Contact form yedi var. Buradaki contact form'u yükleyeceğim. Yükle diyorum. Eklentiler sayfamızın özelliklerini geliştiren kodlar diyebiliriz. Bu kodlarla sayfalarımız çeşitli özellikler kazanıyor. Varsayılan WordPress özelliklerinden üst daha farklı özellikler kazanılıyor. Şu andaki contact formumuz İngilizce fakat bağlantı butonumuz Türkçe. Bağ, eklenti e, indirildi, paket açıldı, eklenti yüklendi, eklenti başarıyla yüklendi şeklinde mesajımız karşımıza geldi. Eklentiyi etkinleştir diyorum. Etkinleştir dedikten sonra contact formumuz karşımıza gelecek. Evet, bekliyorum. Şimdi eklentiyi kurabilmek için görüntü ayarlarına geleceğim. Eklentiyi kullanabilmek için buradaki kodu sayfamıza yapıştırmamız gerekecek. Kopyala diyorum. Kopyala dedikten sonra kopyala dedikten sonra düzenle diyorum. Düzenle dedikten sonra iletişim sayfasına geliyorum. Düzenle diyorum.
İletişim sayfası karşıma geldi. R C eğitimden sonra en altta Enter'a basıyorum. Daha sonra da H T M L görünümüne geçiyorum. Geçtikten sonra buraya bir tane yorum açıyorum. Contact form başlangıcı diyorum. Yorumumu da kapatıyorum. Daha sonra kontrol V ile contact form'u buraya yapıştırıyorum. Buradaki kodu kullanarak sayfamıza contact form eklemiş olduk. Hemen tekrardan iletişim dersem, tekrardan yenileme yaparsam iletişim formum karşıma geldi. Hemen bir deneme yapalım. R C eğitim diyelim. R C eğitim diyelim. R C et R C eğitim nokta com diyelim. Test diyelim. Test diyelim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Gönder diyorum. İletişiminiz başarıyla gönderildi dedi. Bu şekilde de çalışır bir iletişim formu yaptık. Ayrıca da sayfa eklemeyi gördük. Sayfalarımızı çabuk düzenle deyip düzenleyebiliriz. Çöpe gönderebiliriz. Görüntü, görüntüleyebiliriz. Sayfalarımızla ilgili bilmeniz gereken bir şey sayfalarımızın üst sayfaları olup olmadığı. Bazı WordPress temalarında yukarıdan aşağı açılır menüler çıkıyor. Bu açılır menülerde üst sayfasını hangi linkin altına gelmesini istiyorsanız onu seçeceksiniz. Ayrıca sıralamaları var. Örneğin yeni bir sayfa eklersek bu sayfaya da linkler dersek ya da indirme diyelim. İndirme diyelim. Yayınla diyelim. Bakalım nasıl bir durum oluşacak. En sona gelmesi lazım indirmenin. Fakat ben en sona gelmesini istemiyorum. İletişimden ve hakkımızdan, hakkındadan önce gelmesini istiyorum. İlk olarak indirme sayfasına ücretsiz web tasarım eğitimimizin linklerini yapıştıracağım. elli saatlik ücretsiz web tasarım eğitimi diyoruz. Buradan linkleri seçip kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra sayfamın içine yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra sıralamasına geliyorum. Sıralaması sıfır. sıfır olarak kalsın. Tekrardan düzenle diyeceğim. Düzenledikten sonra hakkındaya geliyorum. Çabuk düzenledi. Sıralamasını bir yapıyorum. sıfır indirmeydi. bir numara hakkında olsun.
Şu anda tekerlek dönüyor. De- değişiklik yapıyor. İletişimde iki olsun. Bu şekilde sıralamalarını değiştirmiş olduk. İndirme ilk başa gelecek. Hakkında iki, ikinci, iletişimde üçüncü oldu. Bu şekilde de sayfalarımızda çalışabiliriz. Yukarıdan aşağı açılır menüler için dediğim gibi neyin altında bulunmasını istiyorsanız onu seçeceksiniz. Ebeveyni seçeceksiniz. Bazı temalarda karşımıza çıkabiliyor. Ayrıca sayfalara da resimle resim ekleyebiliyorsunuz. Bazı yine temalarda bu resimler özel olarak görüntülenebiliyorlar. Sayfalarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar.